Başarılı oyuncu Naşit Özcan'dan kötü haber geldi. Son olarak, Kurtlar Vadisi Pusu ve Sen Anlat Karadeniz dizilerindeki performansıyla milyonları fetheden başarılı oyuncudan kötü haber geldi. Kalp ameliyatı olacağı ifade edilen Naşit Özcan için kan aranıyor. Detaylara geçmeden önce videomu lütfen beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Türk sinema ve tiyatrosunun efsane isimlerinden Selim Naşit Özcan'ın oğlu, Adile Naşit'in ise yeğeni olan Naşit Özcan'dan gelen kötü haber hayranlarını üzdü. Uzun süredir rahatsız olan sanatçı kalp ameliyatı olacak. Ameliyat için taze kan bulunması gerektiğini belirten Naşit Özcan'ın eşi Elif Köklü Özcan, sosyal medyadan destek istedi. Birçok ünlü isim yarın sabah dokuzda Bağcılar Medipol Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde ameliyata girecek olan Özcan için kan bağışı çağrısında bulundu. Yapılan duyurularda şu ifadelere yer verildi. Dostumuza kan lazım. Şehir tiyatroları sanatçılarından Naşit Özcan kalp ameliyatı olacaktır. Bu sebeple A R S pozitif kana ihtiyaç vardır. Kan vermek isteyenlerin yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir Salı sabahı dokuzda Bağcılar Medipol Üniversite Araştırma Hastanesi'nde bulunmaları rica olunur. Kan verecek donörler önce trombosit testine alınacaklar, uygunluk durumunda kan verme işlemi gerçekleştirilecektir. Naşit Özcan kimdir? Naşit Özcan bir Ocak bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen yılları arasında Ali Poyrazoğlu'nun açtığı tiyatro eğitimi kurslarında eğitim aldı. Naşit Özcan, Özcan, Tuluat ustası Naşit Bey'in torunu ve tiyatrocu Selim Naşit Özcan'ın oğludur. Özcan aynı zamanda Adile Naşit'in de yeğenidir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul Şehir Tiyatrolarına katılmıştır. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.